Merhaba arkadaşlar, ben matematik hocası Kürşat. Şu an bir kolejde I B World School'da I B matematik hocası olarak çalışıyorum. Uzun yıllar dershanelerde de Y K S matematik anlattım. E, lise seviyesinde. E, şimdi e, bir temel matematik konularıyla alakalı bir seri hazırlamaya karar verdim. Fakat bu seriyi, bu seride yani orta birden lise sona kadar her, her öğrenci bir şey bulabilir bilgi seviyesine göre. Biraz bütünsel bir ders olacak. Ee, ama bu serinin içerisinde bazı pratik çözümlerden de bahsedeceğim. Ee, matematik konuları birbirine bağlı. Yani ben YouTube'daki bütün videoları izledim. E, sonuçta aynı şeyi yapmanın bir anlamı yok diye düşünüyorum. Ee, tabii çok farklı olmaya da kasmadan e, e, böyle bir seri yapmaya karar verdim. İlk konumuz kesirlerde toplama. Kesir, kesir nedir? Kesir iki tane tam sayının oranıyla başlayalım. Yani ondalık sayıları şimdi karıştırmayalım. Ee, o zaman tam sayı nedir? Tam sayıları Z ile gösterelim. Z harfiyle. Mesela sıfır bir tam sayıdır. Birer ekleyerek gidelim. bir, iki, üç, dört diye e, hiç durmadan gidiyor. Şimdi de birer çıkartarak gidelim. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. E, tabii şimdi e, negatif sayıları bilmeyen arkadaşlarımız için hemen bunu anlatalım. E, neden negatif sayılara ihtiyaç duyarız mesela? Diyelim ki e, bir sayıyla mesela o, mesela şöyle başlayalım. A artı iki beş ise A kaçtır sevgili arkadaşlar? A artı iki beş ise A kaçtır? Ne ile ikiyi toplarsak beş yapar? üç. A eşittir üçtür. Şimdi burada A artı e, dört eşittir iki ise ne olacak peki? Yani A nasıl bir sayı olacak? İşte bu bir, birincisi bu denklemi çözmek istiyoruz. İkincisi şöyle bir şey düşünelim. Burası deniz seviyesi olsun. Şurası beş metre olsun. Aynı uzunlukta da aşağı doğru gideyim. Şimdi ben buraya artı beş dersem buraya ne diyeceğim? Yani konum olarak buraya ne diyeceğim? İşte negatif sayılar burada devreye giriyor diyebiliriz. Buraya da eksi beş metre diyebilirim. Yani eksi aşağı yönü gösterebilir. Dolayısıyla bu açılarda trigonometride her yerde kullanacağımız eksi artı yön kullandığımız şeyler. Bu denklemi çözmek istediğimizde de e, A'nın e, eksi iki olması gerekiyor ki bakın eksi iki artı dört aynı zamanda dört eksi iki demektir. Bakın yine iki geldi. Yani eksi iki. Dolayısıyla şimdi negatif tam sayıların üzerinde çok durmuyorum. Çünkü konumuz kesirlerde toplama. Şimdi sevgili arkadaşlar kesirlerde toplamayla alakalı devam edelim. Ee, şu anda e, mesela kesire de dedim iki tane tam sayının İki tane tam sayının oranı dedim. İki tane tam sayının oranı. iki bölü üç artı beş bölü yediyi mesela toplamaya çalışalım. Burada üç ile yediyi e, ortak paydada yazacağız sevgili arkadaşlar. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü matematikte hep aynı cinsten şeyleri toplayabiliriz. Yani mesela sayıları toplarken de sayılarla sayıları topluyoruz. Ya da bir e, örnek verelim, gerçek hayat örneği. beş elma var elimde. beş tane elma ve iki tane daha elma var. Şimdi toplam kaç elma yaptı? yedi elma yaptı. Çünkü aynı cinsten şeyler. Ama beş armut artı iki elma yani aynı cinsten olmadığı için toplanamaz. Ama yedi, yedi meyve diyebiliriz. O başka bir şey. Dolayısıyla bunları toplayabilmemiz için aynı cinsten olması lazım. Bunları toplayabilmemiz için aynı cinsten olması lazım. Peki bunları aynı cinsten nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Paydalarını eşitleyerek. Şimdi bunu yedi ile bunu da üç ile çarpıyorum. Ama bunu yaparken şunu yapıyorum sevgili gençler. Bakın. iki bölü beş. Şimdi e, ikiyi dört ile çarpsam sekiz olur. beşi dört ile çarpsam kırk olur. Bunlar birbirine eşittir. Çünkü ikisine de aynı şeyi yaptım. Yani bu zaten hep kullandığımız bir şey. Mesela dört eşittir dört. Şimdi sol tarafı left şey soldaki şeyi sekiz, iki ile çarptım. Bunu iki ile çarptım. Şimdi tabii ki dört eşittir dörttü, sekiz eşittir sekize döndü ama sonuçta eşitlik korundu. Yani bunun gibi bunlar. Yani şimdi biz burada ne yaptık? Aynı cinsten yapmaya çalışıyoruz. Yani peki bunun aynı cinsten olmasının ne alakası var? Devam edelim. Yani biz burada aslında yedi ile üçü ve yedi ile ikiyi çarpacağız. on dört bölü yirmi bir artı e, yine paydamız yirmi bir oldu ve üç çarpı beş on beş. Şimdi işte aynı cinsten oldu, artık toplayabilirim. Diyeceksiniz ki hocam ne alaka, ne, neden aynı cinsten oldu? Burada ufak bir hatırlatma, kızım sesini kıs. Ufak bir hatırlatma yapıp kesirlerde çarpmayı anlatayım. Çünkü kesirlerde çarpma sevgili gençler toplamadan çok daha kolay. Evet, anlatıyorum. iki bölü üç çarpı beş bölü iki. iki ile beşi çarp on, üç ile ikiyi çarp altı. Bu kadar basit. Ha, tabii orası videonun arkasında kaldı. Şurada yapıyorum. iki bölü üç çarpı beş bölü yedi. iki kere beş on. Payla paydayı çarpıyoruz. üç kere yedi yirmi bir. O zaman demek ki A bölü B yazdığımda A pay, A pay. Burası da demek ki payda oluyor sevgili gençler. Tamam mıyız? O halde ben mesela şunu yani iki bölü beşi iki çarpı bir bölü beş şeklinde gösteremez miyim? Tabii ki gösterebilirim. Neden? Çünkü iki demek aslında bir nevi iki bölü bir demektir aynı zamanda. iki bölü bir iki yapar. E çarpalım. iki kere bir iki, beş kere bir beş. Gördüğünüz gibi iki bölü beş şeklinde yazabildim. Şimdi Peki deminki sorumuzu tekrar hatırlayalım. Hemen buraya taşıyalım bunu. Neydi? on dört, on dört ve on beş gelmiş. Evet. on dört bölü yirmi bir, on beş bölü yirmi bir. Şimdi o zaman ben bunları nasıl yazabilirim? on dört çarpı bir bölü yirmi bir artı on beş çarpı bir bölü yirmi bir. Sevgili arkadaşlar bakın. Şimdi aynı elma gibi on dört tane elma. Bunlar bir bölü yirmi bir bir elmayı ifadesi. bir bölü yirmi bir eşittir. E, çünkü aynı cins yaptım bakın. Yani şunun gibi mesela on dört x artı on beş x ne yapar? Yani x'in bir e, yine elma olduğunu düşünün. on dört elma ve on beş elma daha ne yapar? yirmi dokuz tane elma yapar. Bu da arkadaşlar yirmi dokuz bir bölü yirmi bir yapacak. yirmi dokuz tane bir bölü yirmi bir nasıl ifade edilir? Çarpı ile ifade edilir. beş tane dört. beş çarpı dörttür değil mi? Dolayısıyla yine aynı mantık. yirmi dokuz çarpı bir yirmi dokuz, yirmi bir. Şimdi burada dedim ya böyle bütünsel bir ders anlatmak istiyorum. Dolayısıyla ama biz tabii kesirleri toplarken hiç bunları düşünmüyoruz. Şimdi gelelim pratik, pratik e, konu zamanına. Şimdi pratik olarak kullanacağımız bir e, şu, şu tarz formatlarda mesela beş artı bir bölü iki. Burada sevgili arkadaşlar genelde e, öğrenci arkadaşlarımızın çoğu bunun altına bir yazıyor. Yani beş bölü bir birdir. Daha sonra iki ve bir ile paydaları eşitliyor. ikiyi bir ile çarpıyor, ikiyi beş ile çarpıyor. biri iki ile çarpıyor, biri bir ile çarpıyor. Çünkü paydaları eşitliyor. iki, iki çarpı bir iki, iki çarpı beş on artı bir bölü iki diyor. Paydalar aynı olduğu için on bir bölü iki diyor. Yani paydalar aynı olduğu anda on bir bölü iki diyor. Şimdi bunun e, pratik yolunu şimdi beraberce öğreneceğiz. E, mesela beş artı bir bölü iki dediğimizde pratik yolu şu sevgili arkadaşlar. iki ile beşi çarpıyoruz. iki çarpı beş. bir ile topluyoruz ve aşağıdaki paydayı koruyoruz. Bakın iki çarpı beş artı bir. Yani bu neden bize hız kazandırır? Çünkü şurada bunun altına bir yazdım. Payda eşitliyorum ve bunun hakkında düşünürken e, biraz hem süre kaybediyorum hem çok hafif bir strese giriyorum. Onu alır. Yani yedi eksi bir bölü ikide uygulayalım mesela bunu. iki kere yedi on dört. Eksi bir bölü iki. Yani cevabımız on üç bölü iki. Bu e, kısa bir yol. Bunu şimdi daha üst bir e, sınıfta kullanalım mesela. Bir denklem yazalım. iki x artı on artı beş bölü yediyi mesela toplamaya çalışalım.
Ve kesirli bir şekilde sonuç kesirli olsun. O zaman ne yapacağım? yedi ile iki x artı onu çarpacağım. Yani on dört x artı yetmiş olacak. Çarptım. on dört x artı yetmiş artı beş bölü yedi. Şimdi aynı cinsten şeyler toplanır. Bakın on dört x'ten bir tane var burada. on dört x artı yetmiş beş bölü yedi. Bakın ne kadar kolay topladım. Yani şimdi baktığınız zaman diyeceksiniz ki hocam paydayı da eşitlesek toplarız ama bazen bazı sorularda bunu bilmek hız kazandırıyor size ve e, sorunun kendisinden böyle çok korkmanızı engelliyor. Mesela şöyle bir soruda. Diyelim ki x sıfırdan büyük olsun. Kök x artı iki artı bir bölü kök x eksi iki. Ya da x e, ikiden büyük olsun. X ikiden büyük olsun. Niye x ikiden büyük yaptım? Çünkü kareköklü ifadelerin biliyorsunuz sonucunun e, pozitif olması lazım. Sonucun pozitif olması lazım. E, şey e, kareköklü ifadelerde eğer sonuç reel sayı çıksın istiyorsak e, karekökün içerisi sıfırdan büyük olmalı. Burada özellikle sıfır yapmadım çünkü payda ne olamaz? Sıfır olamaz. Sevgili gençler beş sıfıra yani sıfır beşi bölemez. Bu tanımsızdır. sıfır beşi bölemez. Dolayısıyla x'i ikiden büyük yaptım. Şimdi bu ikisini toplamak için toplamaya ihtiyaç duyduğumuzu düşünelim. Aşağıdaki şıklar, yani cevabın sonuna geldik. Arka, aşağıdaki şıklarda bunu göremedik. Şimdi bunun altına bir yaz. Bunun altına kök x eksi iki yaz. Bunun yani bununla uğraşmak yerine ne yapıyor usta öğrenci? Bu arada öğrencileri e, kolay belli bir sistem için bu ilk videom biraz uzun olacak. Üçe ayırıyorum. Yani burada kategori yapıyorum. E, başlangıç e, acemi diyelim o öğrenciye. Çaylak ve usta. Mesela burada usta öğrenci nasıl yapıyor bunu? Şunu kafadan ya da bir e, bu soruyu bir acemi öğrenci nasıl yapıyor? Paydaları eşitliyor. Çaylak öğrenci nasıl yapıyor sevgili arkadaşlar? Yazıyor şöyle. Kök x artı iki çarpı x eksi iki artı bir bölü, tabi paydayı koruyor. X eksi iki. E sonra e, şu içerisinin, şu fosforla gösterdiği, fosforik asit, fosforlu kalemle gösterdiğim bunun kare farkı olduğunu fark ediyor. Daha sonra buna ne diyor? X artı iki çarpı x eksi iki, x kare eksi dört olur diyor. Artı bir bölü kök x eksi iki. Ve şıklarda da bu var. Ee, peki şimdi üç kategoriden bahsettim. Usta öğrenci bunu nasıl çözer? Artık o bol bol soru çözmüştür. Ee, kuralları da biliyordur. Kuralları da bildiğinden usta öğrenci bir soruyu şöyle çözer sevgili arkadaşlar. Der ki bu karekökle karekök çarpıldığında e, bu, bunu bilir zaten. E, x artı iki, şunların hepsini silelim. Evet. Bunların hepsini silelim.
Evet. Bunları çarptığında e, neyi bilir? İkisinin aynı e, kökün içi, kare kökün içerisinde olacağını bilir. X artı iki ile x eksi iki de kafadan çarpar. X kare eksi dört yazar. Direkt sonucu yazar arkadaşlar. X kare eksi dört artı bir bölü kök x eksi iki. Bu yüzden bu kısa yolu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi geri saralım. Geri sardığımızda aslında silmekle uğraşmaya gerek yok. Yani beş artı bir bölü üç. Bir tam sayıyla bir kesirli sayıyı topluyoruz. Bir tam sayıyla bir kesirli. Kısa yolu üç ile beşi çarp on beş, bir ile topla ve cevap on altı bölü üç. Yani burada e, bu acemi, çaylak ve usta öğrenci e, tanımlarını ara sıra diyeceğim. Bunu usta öğrenci için çözüyorum. Usta öğrenci gibi çözüyorum. E, burada neyin ne olduğunu daha iyi yerleştirmeniz için kafanızda yapacağım bunu. E, mesela bunu da dediğim gibi bu örnekten mesela e, çaylak öğrenci bunu nasıl, acemi öğrenci nasıl çözer? beş artı bir bölü üç. Çünkü Y K S öğrencisi olsun, I B öğrencisi olsun fark etmez. Yani süre önemli ya da stressiz ilerlemek önemli. Acemi öğrenci bunun altına biri koydu. üç ve bir ile genişletti. üç kere beş on beş. on beşi yazdı. bir bölü, çünkü daha yeni öğreniyor. Payları eşitse dedi, aynı payda da yazabilirim. on beşe biri topladı. on altı bölü üç cevabını buldu. Bu acemi. Şimdi çaylak öğrenci nasıl yaptı? Çaylak öğrenci beş artı bir bölü üç. Bu bahsetmiş olduğum kısa yolu biliyor. Ama yine de tam güvenmiyor kendine. Dolayısıyla üç çarpı beşi buraya yazdı. üçü de aşağı yazdı. Ne yaptı? on altı, üç kere beş on beş dedi. on beş bir daha on altı bölü üç. İşlem önceliği mevzusu. Yani şimdi üç çarpı beş artı bir. Bak. üç çarpı beş artı bir. Şimdi burada işlem önceliği hangisidir? Yani ilk önce beşte biri mi toplayacağım, üçte beşi mi çarpacağım? İşlem önceliği her zaman çarpmanındır sevgili gençler. üçte beşi çarpıp bir olur. Şimdi ise usta, the master degree. Usta öğrenci nasıl çözüyor bunu? Usta öğrenci şöyle çözer. üç kere beş, on beş, birden on altı. Direkt sonucu yazar arkadaşlar. Evet. Bunu zaman zaman kullanacağım. Ee, bu tanımı. Dolayısıyla ba-, ba-, şimdi bu kısa yoldan da bahsetmiş olduk. Ee, dersimizi özetleyecek olursak neler öğrendik? Birincisi tam sayıları. Yani tam sayıları, sıfırın da bir tam sayı olduğunu, e, öğrendik. bir, iki. Sıfırla alakalı belki ilerleyen videolarımızda konuşuruz. Çok büyük bir tanımdır ya da keşiftir diyelim. Ee, sıfır. Yani sıfırda şöyle beşten beşi çıkarttığımızda ne kalır? Sıfır kalır. Tam sayıları. Ee, öğrendiğimiz, üzerinde çalıştığımız konu kesirli sayılar. İki tam sayının oranı. Aynı zamanda kesirli sayılara sevgili arkadaşlar, rasyonel sayılar da diyebiliriz. Eğer iki tam sayının oranıysa. İki tam sayının oranına rasyonel sayılar deriz. Yani İngilizcesi rational numbers. Rasyonel. Ee, Yani mesela hafiften bir matematik diline de girelim. Mesela onu Q ile gösterelim. Genelde Q ile gösterilir. Ee, bu bir küme işareti. Yani ben şimdi bir küme tanımlayacağım. Burada mesela set, set builder formu kullanacağız. Yani küme, küme tanımlıyoruz. X'lerden oluşuyor bu küme. Çünkü rasyonel sayıları böyle yani sıfır, bir, iki, üç, dört diye yazamam. Gösteremem yani. Rasyonel sayılar çünkü e, yani o şekilde ifade edilebilir ama e, uzun sürer. Bir de pratik değil. Dolayısıyla böyle bir tanımla rasyonel sayıları bir formül, bir rule, bir kuralla bunu anlatacağız. Ee, öyle ki demek mesela şu çizgi. X öyle ki e, bu x nasıl bir x? A bölü B'ye eşittir. İyi de A ne B ne? Tamam. A ve B elemanıdır Z. Z ne? Tam sayılar. He, o zaman A ve B'nin birbirine böldüm. A'nın B'ye oranı. İlk söylediğim şey paya, ikinci söylediğim şey paydaya geliyor. beşin ikiye oranı dediğimizde beş bölü iki yazacağız. ikinin beşe oranı dediğimizde iki bölü beş yazacağız. Şimdi geri, geri gelelim. A'nın B'ye oranı. Peki burada bu tanım bitti mi? Yani artık rasyonel iki bölü üç, beş bölü dört, eksi iki bölü sekiz. Bunların hepsi rasyonel sayılar mıdır? Burada bu tanım bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Çünkü sıfır, e, bir, e, sıfırdan farklı bir sayıyı e, bölemez. Tanımsızdır. beş bölü sıfır tanımsızdır. Dolayısıyla bununla uğraşmamak için b eşit değildir sıfır diyoruz. B eşit değildir sıfır diyoruz ve artık rasyonel sayıları tanımlamış olduk. Burada da şu dile alışırsak aslında bazen kendi kendimize de öğrenebiliriz. Dolayısıyla bu kurala uyan her şey rasyonel sayıdır sevgili gençler. O zaman ben şimdi size bir soru sorayım. Mesela beş rasyonel bir sayı mıdır? Diyeceksiniz ki ya da bilmiyorum. Yani beş rasyonel bir sayı. Evet, rasyonel sayıdır. Çünkü bu kurala uyuyor. Nasıl uyuyor diyeceksin. E, on bölü iki beştir. on rasyonel sayı, iki de rasyonel sayı. Tamam. Peki o zaman size sor-, şöyle bir soru sorayım. sıfır rasyonel sayı mıdır? Sıfırın rasyonel sayı olup olmadığını aşağıda yorumlarda bekliyorum sevgili arkadaşlar. Ve kesirler, kesirli sayılarda toplamayla alakalı dört işlem demiştik. Çarpmayı gösterdik, toplamayı gösterdik. Toplamayla çıkarma hemen hemen aynı şey. Onu da gösterelim. Aslında matematikte toplama da çıkarma da tek bir işlemdir. Yani aslında dört işlem bir işlemdir ama yani çarpma e, aslında toplamanın kısa yoludur. Ee, ya da şöyle diyelim, yani beşi ikiye böldüğünüzde aslında beşi bir bölü iki ile çarpmış olursunuz. Dolayısıyla çarpma bölme aynı şeydir. Ya da e, toplama da toplama çıkartma da aynı şeydir. Yani beşten iki çıkarttığınız zaman üçü bulursunuz. Aslında beş ile eksi iki sayısını toplamış olursunuz.
Dolayısıyla toplama çıkarma da aynı şeydir. Bir anlamda toplama, çarpma da toplamanın kısa yolu olduğu için aslında tek bir işlem vardır diyebiliriz bir anlamda. Yani matematikte aslında tek bir işlem var diyebiliriz. Yani bir açıdan baktığımızda. Bunu da aklımızda bir yerlere yazalım. Şimdi o halde biz burada ne yapacağız sevgili gençler? Şimdi bir çıkartma işlemi yapalım. iki bölü yedi eksi bir bölü altı. Şimdi buna çalışıyoruz. Yine paydaları eşitleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Buna altı ile yedi ile. Yani altı ile yediyi e, bir eşitleyip paydaları eşitlemek diyoruz biz buna. E, bunları eşitleyelim. Ama bu sefer başka şeyler kullanalım. Mesela e, neyi alalım? altı ile sekizi alalım. Şimdi hemen bunun altına sekiz, bunun altına altı mı yazacağım? Şimdi ne kadar küçük sayılarla çalışsam o kadar iyi. O zaman altı ile sekizin ortak katını arayacağım. Yani mesela on iki altının iki katı. Çünkü altı ile sekizi bir şekilde bir takım yani farklı iki sayıyla çarpıp aynı hale getirmeye çalışıyorum. altı ile sekiz. E, düşündüğümüzde e, yani on iki olmuyor. sekizi götürelim. sekiz sekiz daha on altı ama on altı altının tam katı değil. E, on altıya bir sekiz daha ekleyeyim yirmi dört. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar yirmi dört, yirmi dört sayısı hem altının dört katı hem de sekizin üç katı. Yani altının da sekizin de yirmi dört tam sayı katı. Dolayısıyla biz ne yapacağız sevgili gençler burada? altıyı dört ile çarpacağız. sekizi de üç ile çarpacağız. Fakat sadece paydaları mı çarpacağız? Tabii ki payı da çarpacağız. Çünkü soruyu değiştirmeye yetkimiz yok. O zaman soruyu değiştirmiş oluruz sevgili arkadaşlar. Tabii iki bölü altı sadeleşiyor orada, ona takılmayın. Yani iki bölü altı sadeleşiyor, ona takılmayın. Çarpıyorum. Şimdi payları aynı yaptım. yirmi dört yazıyorum. Ondan eminim. dört kere iki sekiz. Eksiği ortaya attım. Ve üç kere bir üç. Ne oldu? beş bölü yirmi dört oldu. beş bölü yirmi dört. Toplamayla alakalı bir soru daha çözelim sevgili arkadaşlar. Şunu mesela eksi iki bölü üç e, artı yedi bölü on iki. Mesela bunu da yapalım. üç ile on ikinin ortak katı nedir? Şimdi üçün dört katı on ikidir. Orada on iki zaten var. on ikiyi ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Öyle kalacak o. Bunu dört ile genişleteceğiz sol tarafı. Ne olacak? on iki oldu. Eğer kafanız karışıyorsa şuraya bir bir yazın. Çünkü ona alıştın. Alışkanlıklar sizi bağlar. Dolayısıyla o bağdan kurtulmak için hemen biri yaz, oraya yapıştır. Ee, eksi dört çarpı eksi iki ne yapar? Eksi sekiz. bir çarpı yedi ne yapar? yedi. Şimdi yukarıda bir toplama işlemi var. Eksi sekiz sayısıyla yedi sayısını toplarsak ne olur? Ee, işaretleri farklı olduğu için birbirinden çıkartacağız. bir. Ee, peki yüksek olan sayı işaretleri düşürmediğimizde hangisi? sekiz yüksek olan sayı değil mi? Onun önünde ne var? Eksi var. Dolayısıyla eksi bir diyeceğim. Cevap eksi bir bölü on iki olarak bulmuş olacağız. O zaman Bir tek bölme kaldı. Kesirli sayılarda bölmeye çalışalım. iki bölü üçü yedi bölü sekize böldüğümüzde ne olur? Sevgili arkadaşlar bakın bu şu gördüğümüzü biraz daha büyük çizdim gördüğünüz gibi. Burada şunu söylüyorum. Yani şu sayıyı bu sayıya bölüyorum. Yani o çok önemli çünkü hangi sayıyı hangi sayıya böldüğünüz önemli. Bunu biraz sonra daha iyi anlat, daha da açacağım. Peki bunu nasıl yapıyoruz? iki bölü üç çarpı aşağıdaki arkadaşı ters çeviriyoruz. sekiz bölü yedi. yedi bölü sekizi sekiz bölü yedi yapıyoruz. Bu ikisini çarpıyoruz sonra. Çarpma neydi? Payla pay, paydayla payda çarpılıyordu. iki kere sekiz on altı, üç kere yedi yirmi bir. üç kere yedi yirmi bir. Evet. Cevabımız on altı bölü yirmi bir çıktı. Çarpma da böyle. Şey bölme de böyle. Peki şimdi şuna çalışalım. Mesela beş bölü bir bölü üç ve pardon şunu iki yapıyorum. beş bölü iki, beş bölü iki bölü üç ile beş bölü iki bölü üç. Mesela sevgili gençler bu ikisi farklı iki sorudur. Bakın dikkat edin. Bir tanesinde beşi iki bölü üçe böldüm. Burada beş bölü ikiyi üçe böldüm. Dolayısıyla farklı sonuçlar çıkacaktır. Şimdi peki bu yukarıda beş var. beş kendi başına kaldı o zaman. Ona hiçbir şey yapmıyorum. Aşağıdakini ters çevirip çarptığımız zaman on beş bölü iki cevabına ulaştık. Şimdi diğer tarafa çalışalım sevgili arkadaşlar. beş bölü iki yukarı tek başına duruyor. E üçü ne yapacağız? üçün altında bir şey yok. Nasıl ters çevireceğim onu? üçün altında ne var? Görünmez bir var aslında. Hemen üçün altında görünmez biri koydum. üç bölü biri ters çevirdiğimde bir bölü üç oldu ve bu beş bölü altı oldu. beş bölü altı nire? on beş bölü iki nire? on beş bölü iki yedi buçuk. beş bölü altı sıfır nokta bir şeyler işte. Dolayısıyla bölme, çarpma, toplama, çıkartma, kesirli sayılarda e, aynı cinsten toplama, bunların hepsini işlemiş olduk. Rasyonel sayıların e, nasıl tanımlandığıyla alakalı size bir soru sordum. Sıfır rasyonel sayı mıdır değil midir? Bunu yorumlarınızda bekliyorum. E, yaptığımız tanıma göre. Madem rasyonel sayılar iki tam sayının oranıdır, sıfır rasyonel sayı mıdır değil midir sevgili arkadaşlar? Bunun cevabını yorumlarınızda bekliyorum. E, kesirlerde toplamayı e, çok ayrıntılı anlatmadım. Sadece onu anlatmadım. E, bunun da farkındayım. E, fakat şöyle bir şey söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Mükemmel bir video çekmek için yıllardır bekliyorum. Artık e, beklemektense iyi kötü bir start olsun dedim. Bismillah diyerek e, kapatıyorum. Aslında başta söylenir değil mi? <laughs> Evet sevgili arkadaşlar. Biraz ironik oldu. Ee, hepinize başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek umuduyla.